Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burakcan Sizlerle birlikte AER Memories of Old oynuyoruz. Yazıyı şu an kapatıyorum ama sıkıntı yoktur umarım. Aynı Twitch'te izleyenlerle beraberiz. Oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi keyifli bir yeni oyun diyelim. Oyunumuza başlayalım. Bakalım nasıl bir hikayesi varmış. Umarım Türkçe altyazı direkt açıktır. Açmam gerekmez, bir daha geç kaptırmadan inşallah. Ah Auk, dinle. Keşfetmeye hevesli olduğunu biliyorum ama kutsal yolculuk gökyüzü halkı için önemlidir. Büyük bölünmenin ilk zamanlarında, büyük üzere büyük bölünmenin ilk zamanlarında topraklar şimdikinden çok daha farklıydı. Gökyüzündeki adalar yerine toprak bütündü ve kadimler dünyaya yerleşmişti. Harika yapılar inşa ettiler. Aralarında buradaki tanrılar ülkesinden UC tapınaktaki UC değil. Tanrı ülkesindeki Uç tapınakta var. Ha, yolcu seni üçüne de götürecek. Ama bir şey değişti. Enchant'lar bir şeyler gösterdi. Büyük şeyde olay adada gökyüzünde adalar var. İşte onlara gideceksin diyor. Oraya çevirememiş tam. O olur o kadar. O kadar. O da razıyım ben. Ona da razıyım. Rahibe Kara deniz fenerine bakarak dua etti. Ve halkımızı büyük felaketten kurtarmakta yardımcı olan cevaplar buldu. Her yolculuk için ilk durakta Kara Tapınağı ziyaret etmekte. Öyleyse içeri gir Auk. Seni seni bekleyeceğim. Aa, ses fazla mı acaba? Fazla mı acaba ses? Değil mi? Değil, tamam, sıkıntı yok. Hop, aşağı atladık. Tatlı görselliğiyle bizi alıp götürecek bir oyun diye düşündüğümden biraz da bunu istedim ben oyun olarak. Shift'e basın, kamerayı sabitliyor shift. Shift'e koşma yok. Shift kamerayı sabitliyor. Onda bir amacı vardır kesin, bir şey odaklıyordur. Evet, bu ne? Bu tablet gerçekten yıpranmış. Metnin bir kısmı okunmuyor. Tanrılar ülkesinde uç evde ebedi gökyüzünde uyukluyorlar yazıyormuş bu tablette de. Lan düşme. Düşme. Evet, evet. Bir tık kısılabilir diyorsan müzik mantarlar değil. Burada öyle değil. Ama sesi bir tık kısabiliriz diyorsunuz. O zaman sese gelelim. Master'a geleceğim. Master'ı 45 yapalım o zaman. Tamam. Şöyle yapıp devam edelim oynamaya. Evet, tamam.
Şurada bir şey var, okuyalım. Karah'ın adıyla parlayan kalbimizdeki ışığın anısı. Karah kim acaba? Onun feneri dünyayı paramparça olduğunda bize rehberlik etti. Ve korudu. Ve biz gökyüzü halkı olduk. Karah var. Fener var. Renkli yazılanları okuyorum. Bunlar ne? Bir şey değil bunlar. Fıçık fıçık ediyor sadece, tamam. Bir şey değil de bir şey değil bunlar, tamam. Benim aklıma Minecraft'taki o ses çıkaran mantarlar aklıma geldi. Ben de onu düşündüm. Müzik mantarları diye. Bu ne? Geçme geçebiliyorum bunlarla. Bu arada sevgili YouTube, bu oyunu ben giriş çıkış yapmayacağım. Giriş yaptım da. Her seferinde aynı girişi kullanacağım. Ama çıkışları tek bir çıkış yapacağım. Onu da tek tek koyacağım. Yani tek giriş tek çıkış yapacağım. Çünkü bu yayında bitirebiliriz gibime geliyor uzunluğuna baktığım kadarıyla benim oyunun. O yüzden kafamdaki plan bu. Onu söyleyeyim size. Karah'ın ışığının uyduğu anı salonunda gir. Hayattayken asla dışarı çıkmadı. Sor, belki sana cevap vermek için parlar. Mekanı var. Mekandan çıkmamış. Kara. Hep orada yaşamış. Tamam, takılırsam yardım isterim senden belki. Bu ne? Yaklaştık. Bir müzik girdi. Ama biz müziği kapatmıştık değil mi? Evet. Şu yaptığın işini. Dua seansı başlasın. Fikir verirsin ya. Layers of Fear'da güzel fikirler veriyordum. Bana öyle şimdi de. Layers of Fear'da güzel fikirlerin oluyor senin. Biz onları kullanıyorduk Layers of Fear'da. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Bir saniye. İlk yerde sesimi ayarlamamışım. İkinci yerde sesimi ayarlamam lazım. Sesimi ayarlamam için bunu nasıl yaparım ya? Tamam, devam edebiliriz oyuna. Sesimi açmamışım. Sesim de az çıkıyormuş o yüzden. Aa, o ne? Bir göz bir baktı bize, böyle bir parladı, bir yandı. O neydi? Niye parladı? Sen kimsin? Nereye gideceğim ben? Oradan mı? Arkasından yol vura mı? Yok, buradan gidemedik.
Amenu vari bir sesimizi takip evet. Orada bir şey oluştu. Yol kapandı. Yol kapandı ama biz oradan gidecektik be. Niye yol kapatıyorsun ki bir anda? Sesim yüksek ya ondan biraz sesimi. Sesim doğru mu? Doğru evet. Böyle mi gideceğiz? Ters mi gideceğiz? Suya kapılalım bakalım bir. Su bizi bir götürsün bakayım nereye götürüyorsun? Umarım fenerler gerçek yolcuya rehberlik edecek kadar uzun yanarlar. Gerçek yolcu biz oluruz herhalde burada. O gerçek yolcu benim herhalde. Bana yolcu edecek, önü geçecek. O ne? Gelme öyle. Korkutma beni. Çıkmayın ben yanından. Beni gelmeyin, korkutmayın. Üzmeyin benim aklımı almayın. Çocuk adamlar. Çıkışa geldik. Anladım hocam. Çıkışa geldik. Mükemmel. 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 Dışarı devam yolumuz o zaman. Dışarı sağ sağ çıkabildim evet. Tanrı şükürler olsun iyisin. Orada ne oldu? Ancak ne kötü senaryoyu düşündüm. İster istemez. Fener mi? Garip bu fener. Karanlığın Işığı adlı tarihi bir eserdir. Her nasılsa senin için parlıyor. Kuşaklardır ilk kez. Şimdilik güvenli tut. Ben Turbe'yi araştırmak için burada kalacağım. Bu sırada sen de kutsal yolculuğa devam etmelisin. Deniz Fener'in yanında bir köy vardı. Köy var. Koy değil köydür herhalde. Koy köydür. Ulaşmak için uçurtmaları takip et. Oraya vardığında Dania ile konuş. Sana nereye gideceğini söyleyecek. Tamam. Ana! La kuş olduk. La nasıl havalanıyoruz? Ha, seyir havalanıyoruz. Nereye gideceğiz acaba? Deniz Fener'e gideceğiz herhalde. Uçurtmanı takip etti. Uçurtmanın birisi bu. Ha, shift'in alayı kamerası sabitlemekmiş. Dön. Çık. Doğru mu gidiyoruz? Şurada bir yerde herhalde. Tamam devam et.
Doğru mu gidiyorum? Galiba buranın üstü. Doğru mu? Yanlış mı? Fener nerede? La bu fener nerede? Bu bize ön geçebilme özelliğimiz çok garipmiş. Köy var dedi. Köy burası herhalde. Aynen. Demek dönüştü, tamam. Güzel keyifli bulmacalar var bu arada. Beğeniyor gibiyim. Abla sen misin?
Hey.
İyi misin? Auk'tan Auk'tu değil mi? Karanın türbesinden gürlemeler duyduk. Dışarı tahtadan çıkına sevindim. Hemen dayna ha bak. Tek de tutturmuşuz. Tek de tutturmuşuz. Hoş bulduk. Buraya bir yolcu gelmeliye uzun zaman olmuş. Akıl hocam Medwin. Aslında senden önceki son kişiydi. Erdemek zamanlarda ona yardım etti. Şimdi ben John, kızım ve kızımız Erin sana yardım edeceğiz. Ben, John ve kızım Eri. Kaybolmuş dersen buraya geri dön, bizimle konuş. Ne de olsa sana rehberlik etmek için buradayız. Her yolcunun yolculuğu tanrılar ülkesinde 3 tapınaklar ziyaret etmeye gerektirir. Karahonlar o zaman önce büyük bölünmeden hemen sonra mühürledi. Her bir tapınağın zeminine yakın yerinde bir mühür vardır. Ruhlar saygı göstermek için topladığımız yerdir. Ruhlar saygı göstermek için topladığımız yerdir orası diyor mühürler. Sen doğru ekmeği o yüzden. Kutsal sözü açık bir zihinle yaklaşanlara açıklanır. Evetinde sığınağı en yakın olandır. Ve onu buranın kuzeybatısında bulacaksın. Kuzey, kuzeybatı. Bu tarafta falan oluyor. Tamam. Kuzeybatı bu tarafta falan, bu tarafta bir yerde. Kuzey, güney, batı, kuzey, batı tarafı olmuyor mu? Acaba tapınak burası mı? Bu tapınak mı? Ben tapınaksın abi. Galiba. Ama üstten mi alttan mı gidiş? Bir dönüşelim. Bu deniz feneri olmalı. Şu anda hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyor. Buraya daha sonra gelmeliyim. Tamam. Altına bakalım. Galiba burası yolumuz. Gidelim bakalım buradan. Ne bulacağız, ne çıkacağız acaba burada? Merak da ediyoruz şahsen. Devam edelim, evet. Şimdi buraya girdik. Yolcunun çalışması keşfedildi. Şimdi balıklar konuşabiliyoruz mu? Yok, balıklarla etkileşime geçemiyoruz. Nasıl, ne var ne yok Mehmet? Mehmet nasılsın?
Önce seni okuyalım. Bunu okuyamıyorum. Bilmediğim dilde yazılmış. Birçoğu kırılmış. Neredeyse okunmuyor. Belki Medvin bunu çözeceğini biliyordur. Bunu okuyamıyorum. Medine biliyor o zaman direkt. Bunlar hiçbir okunmuyor, tamam. Şuradan bir çıkalım bakalım, buradan nereye çıkacağız? Şuradan çıksak. Bu nereye çıkartıyor bizi? İstediğim yere çıkartıyor mu? Yoksa gidip geri dönüp konuşmamız mı gerekiyor Medvin'le? Onu da bilemiyoruz ki, şimdi bakacağız, anlayacağız. Çözeceğiz orayı. Geldiğim yerden mi çıktım galiba? Medvin sen misin? Kapat feneri.
Yo.
Ha, hoş geldin. Önüne göre bu ses de neydi? Dışarıda sağ sahip çıkabildin mi? Evet. Ben John. Diana burada. Ve ben bu arada seninle sahip çıkıyoruz. Güzel. Tanrı ülkesine garip şey olmadığından emin olmaya çalışıyoruz. Burada tüm tuhaf eski kalıntıları ve harikaları göz önünde bulundurursak çok da kolay bir iş değil. Erin doğduğundan beri onları ziyaret etmek için fazla zamanımız olmadı. Zamanım olmadı. Ama aldırış etmiyorum. Sanırım macera hasret çekiyor ki bu da babasını gururlandırıyor. Eğer vaktim varsa Whitesong şelalelerine gitmeni tavsiye ederim. Dünyaya bütün olduğunda bu su ruhu saçları oradaki dereleri tarardı. Güzel saçlar. Rüzgar saçlarını bulutlar ile karışana kadar aşağı doğru akıtmak için seslenirdi. Böylece gökkuşağı doğdu. İlginç. Orada kendimi gördüğümden değil ama güzel bir hikaye. Her neyse, buranın hemen kuzeyinde bir yer bulabiliriz. Bulutların ötesine devam et. Kuzeye git diyor bu. Sen kuzeydoğuya git dedin. Sende ne var çocuk adam? Ne oldu? Şayet gördün mü veya ruh hayvanları hazineleri sırları? Ben de keşfetmek istiyorum. Bu adada tabi takılı kalmam çok adaletsiz. Bazen maceralara gidelim ve beğenirim ama yine de macera maceradır. Bir kez harika bir yere gittik kuzeye doğru. Burası biraz kaldı. Büyük heykelle biraz kırık ama yine de havalı. Ve benim adım Erin. Bil diye. Eyvallah, bildim bildim. Yerde adam nerede? Burada ben sözde konuşmayı öğrenecektim. Ama sen bir daha gel bakayım bana konuşmaya. Sen kuzey batıya git diyor, şey diyor. Bunlar direkt adres veriyorlar bize. Bu köyde başka bir şey yok mu? Başka bir olay. Resim çizilmiş. Evet, şimdi şeyler var burada. Amca bizi şeye takip et dedi. Buraya getirdi dedemiz, amcamız artık net yaşlı bir insan. Lan yukarıda neye bassam uçsam ederek kuş olup. Kuş gibi uçup böyle akuva diye böyle kuş gibi olup uçacağım geleceğim böyle.
Başka birini görürsem konuşacağım, başka birini arıyorum. Ananın. Happy lama, sad lama. Şunu merak ettiğimden gidiyorum biraz da. La in yere. İneceğin mi yere? İnsene kardeşim yere. İn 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 la in ana. Bak orada iniyorsun ha çarpıp. Şurada inmiyorsun. Ha, geri dönüşebiliyormuş, tamam, E'ye basıp. Ben bunu çözememiştim, algılayamamıştım. Nereye gideceğiz burada? La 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 la. Bizi aldı götürdü. Peki nereye götürüyorsun sen? Şöyle binelim biz şuraya. Bu iletişime geçebilecek bir şey mi değil herhalde. Sende bir şey var sanırsam. 9x ben PC'yi topladım da ekipmanlar dahil bir 12-13K'ya gelmişti bana fiyat olarak. Bir 13K'ya toplamıştım ekipmanlar dahil. Tüm kamera, mikrofon falan dahil 13K'ya toplamıştım ben. Lan oğlum lan tamam, şu açıyı şöyle ayarlayamıyorum. Kendime sinir oldum ya. Ya o açı şöyle gideceksin, şöyle çıkacaksın. Bir daha hızlı yapacaksın. Aşağı in, dal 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 dal. İn şöyle yere ha. <laughs> Üstüne kalamıyorum mu ya? Ben ona tek geçime geçeceğim. Sevgili YouTube, önce videoyu sonuna anlatayım. Teşekkür ederiz için. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı günler, farklı videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.